Direkt bizim açtığımız çana gideceğim arkadaşlar. Ruh çanımıza doğru. Abi bize bir tane A V M verirse oyun mükemmel olur valla. A V M versin mükemmel olur. Şöyle hemen gidelim. Nerede bu kill? Heh, burada. Şöyle hemen al. Lan bu ne? Kardeş sen ne yapıyorsun burada ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle bir inişimizi yapalım. O gelenler var. Ben şuraya bir inişimi yapacağım. Tamam, inişimizi gerçekleştirdik. Orada bir tane Thompson gördüm ve aldım. Şurada birini görmüştüm en son. Nerede? Bir dakika, kaçtı adam. Aha geliyor. Ayak sesi. Gel bakayım. Heh, tamam. Bunu aldık arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle çektim. Oyun çok fena kasıyor. otuz dört kişi var. Bunu almam lazım. Çık kardeş. Çıkmadı. Bana öldürüyorlar. Aha. Bir dakika. Oo tamam tamam. Kardeş o kill benim. O kill benim ama sizin de de. Neyse. Bunu çektik arkadaşlar. İki killimiz var. Sizler hemen aşağı kaydırıp ve like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de o sıra burayı temizlemeye çalışacağım. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ben buraya geçtim. Geçemedik. Geçemedik. Bir dakika. Oo, ben hiç mermiye bakmadım. otuz mermim var. Kaskım yok. Yeleğim bir seviye. Yandık. Yandık. Şuradan bir gireceğim. Aha, seni alalım. Çok mermi harcamak istemiyorum. Tamam, on mermi. Güzel, güzel. Şu öndeki silahı alacağım. Bir dakika, geliyorlar. Gelmeyin. Aha geldiler. Birini aldım. Gel bakayım kardeş sen de. Tamam, çok güzel. Oy, bir versus üç çok güzel. Bunları da çektik. Şöyle lootlarına bakacağım. Oy, M dört mükemmel oldu. M dört mükemmel oldu vallahi. Neredesiniz kardeşler? Bunlar yok burada. Şu tarafa bakacağım. Gördüm seni, kafanı. Neyle sıktı lan? Lan benim iki seviye kaskım vardı. Gitti kask. Orada da biri var. Ne yapıyor eleman? Bir dakika, seni alacağım. Kardeş, seni alacağım. Hiç şansın yok. Şöyle bakıyorum da adam göstermiyor ki hiç bana. Kardeş bir göster dedim kafan. Kardeş kafana dikkat et ya, kafan görünüyor. Şöyle çekeceğim onu. Heh, tamam gösteriyor. Tamam, çok güzel arkadaşlar, onu da çektim. yedi kilimiz var. Şurayı bir açalım mı? Açalım. Bir tane kask lazım bana. Bir tane kask lütfen oyun.
Açıldı. Heh, tamam. Arkadaşlar buraya bir geldim. Buradan bir sesler geliyor. Bunları alacağım da. Bir dakika. Sağda solda biri var. Şunu alalım. Yedi, bayağı yedi. Yapma ya. Kaçırdık. Kaçırdık. Şu önde de biri var. Bunu almaya oynarız gibi. Bana bomba atmış olabilir. Ben şuraya bir geçeceğim. Şurada bir durduk. Oo kardeş seni gördüm. Al asmalık. Şöyle seni alalım. Al asmalık mı? <laughs> Neyse aldık onu arkadaşlar. Çok güzel. Şu önde de biri var. Önde de. Bunu da hemen alacağım. Önde mi? Neyse. Arkadaşlar bir dakika şuradan geçiyorum. Böyle devam ediyorum. Vay, aşağıdan. Aha, ayak sesi. Bunu almadan olmaz. Seni bir alalım kardeş. Sonra o meselemize devam ederiz. Aha. Kardeş dikkat et, ayağın yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi. Çok güzel, şöyle hemen. Böyle bir canımı basıyorum. İçeride altı kişi var. Alandayız. Öldürdüklerimiz gelebilir yani o tarz. Dikkatli olmamız lazım dedim mi? Hocam o rüzgar sesi ne? Oo, ortaya açmışlar. Ortaya açmışlar. Yandık. Şimdi yandık vallahi. P doksan var adamda. Çok ge- çok geç ateş ettim vallahi. Yanlış, yanlış. Ne yapıyor? Şuradan oynayacağım vallahi. Öleceğiz. Öleceğiz gibi görünüyor. Adamda P doksan var yakında, çok mesafede. Yakın mesafede. Lan oha! Red Zone içeri girdi. Lan yuh! Çok güzel gitti. Aha yandı yandı. Ya sıkamadım. Sıkamadım, gel buraya. Gel. Kaçışın yok benden. Vallahi adam kaçıyor ya. O zaman arkadaşlar şöyle yapacağım. Şuraya bir tane molotof atarsam adam yanar. İnşallah yanmadan. E canını bastı ki arkadaş. Yan, lan yandık. İkimiz de yanıyoruz. Hayır. Oy çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Son bir kitim kaldı lan, bu ne? Kitleri harcıyoruz habire. Şöyle bir canımı bastım. Bir daha geliyor kardeş. Bak şu an müsait değilim. Arkadaşlar sessiz olalım. Bir dakika, adam geldi. Sessiz olmamız lazım. Ayak sesi vermedim. Bir dakika geliyor. Hah geliyor. Alacağım. Gel bakayım kardeş. Aha. Tamam çok güzel. Bunu aldık. Tamam şöyle bunun bir lootuna bakalım. Şöyle P doksan. Lan kit yok. Kit kan. Lan kar doksan sekiz çıktım. Bir daha geliyor. Vallahi ayak sesini duydum.
Şöyle mermileri çektim. Oo, bana bir tane acil kit lazım. Acil. Hah. Çok güzel, adam geldi. Adam geldi. Çabuk bas. Geldi adam. Kardeş ne yapıyorsun? Bekle. Eleman ne yapıyor? Arka tarafa geçti diğer. Bunları bir almamız lazım. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Daha içeride üç kişi var arkadaşlar. Gel bakayım. Gel bakayım. Oy tamam. Tamam çok güzel. Çektim arkadaşlar bundan. Son bir kişi kaldı. Ya gitsek mi ya? Arkadaşlar bak az önce içeride bayağı bir adam vardı da. Yani üç kişi vardı da. Şu an bir kişi kaldı. O da Allah bilir nerede pusuyordur, bizi öldürecek gibi görünüyor. Biz gidelim. Gidelim valla. Çünkü adam pusuyordur. Victor Reisler gibi. Neyse şu Pochinki'ye doğru yolculuğumuza çıkalım arkadaşlar. Hadi bakayım. Gidelim buradan. Arkadaşlar burada bir tane araba buldum. Şöyle hemen inelim. Arabaya binip direkt Pochinki'ye doğru gideceğim arkadaşlar. Burada kimse yok arkadaşlar. Ben burayı bir açayım hemen olmazsa. Ben de o arabayı Pochinki'ye doğru gideceğim arkadaşlar hemen. Burayı bir açalım. Pochinki'den illaki adam buluruz. Şöyle böyle çanımızı çalalım. O sıra arkamıza yaslanalım bu çan çalana kadar. Arkamıza. Eh, tamam. Esnedim biraz. Neyse. Neyse. E hadi. Arkadaşlar şöyle arabama binip direkt gideceğim. Buradan Pochinki'ye doğru yolculuğuma çıkıyorum. Bura açılana kadar, çünkü bura bayağı bir sürüyor. iki dakika şu anlık. Şuraya bir bakalım arkadaşlar. Burada birileri var mı diye. Galiba kimse yok. Neyse. Yapacak bir şey yok. Gideceğiz. Son kez daha bak. Aha, ayak sesi. Heh. Tamam, çok güzel. Bot da iyidir. Şöyle çekelim hemen. Tamam, çok güzel. Aldım. Bir tane daha ayak sesi. Heh, gördüm. Şu da bot. Tamam, çok güzel, aldım bunu da. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Onu da aldım. Kardeş sen kimsin? Söyle. Oo, sprey sağlam. Sprey sağlam. Korkulur adamdan valla. Böyle adamlardan korkmak gerekiyor arkadaşlar bazen. Seni bir alalım.
Oo. İki kişiler. Ben ne dedim? İki kişiler dedim. Kafaya attı adam. Kafaya attı galiba. Oo, işimiz zor. İki kişiler. Şimdi onları alacağım da şuraya bir, şu eve bir geçeceğim. Aha. Oynuyor. Kardeş bak sana tavsiye etmem. Son kez söylüyorum. Ben dedim son kez söylüyorum dedim. Seni de alabilir miyiz? Lan mermi bitecek zamanı buldu ya. Hayır. Yattı. Canı bir. Canı bir. Oraya geçti arkadaşı. O adamın canı bir. Onu da almamız gerekiyordu da ben şu çatıya geçeceğim. Bak kardeş ortada keklik gibi kalacaksın söyleyeyim sana. Şöyle M dördümü çektim. Şöyle seni aldım, çok güzel. Hemen bunu çekelim. Tamam arkadaşlar çok güzel, bunlar bitti. Şöyle bunu da çekeceğim de göstermiyor tam. Alalım hemen onu da. Kardeş göstereceğim mi? İnşallah bize göstereceksin ya. O ne? Sen alalım. Kardeş. Yapma ya. Nasıl alamadım? Nasıl alamadım? Şu öndeki de gelmedi kili. Ya oğlum bak beni uğraştırma. Şu molotofu al, illa ki öleceksin. Böyle. Heh, tamam geldi. Ama yanarak ölmedi. Botçuk. Çok güzel. Aha. Lan mermi bitti. Mermi bitti. İlk kilimiz direkt geldi dedim ve adam bana oynuyor. Kardeş sen nasıl bir adamsın? Canın azken bana oynuyorsun ya. Açıktan. Anlamadım. Anlamadım. İtiraz yok. İtiraz yok. Böyle. Nerede bu kill? Kill ortadan kayboldu arkadaşlar. Bunu da alıp direkt bizim açtığımız çana gideceğim arkadaşlar. Ruh çanımıza doğru. Bize bir tane A V M verirse oyun mükemmel olur valla. A V M versin mükemmel olur. Şöyle hemen gidelim. Nerede bu kill? Heh burada. Şöyle hemen al. Lan bu ne? Kardeş sen ne yapıyorsun burada ya? Sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar. O adamlar ne yapıyor ya vallahi. Delirmiş. Delirmiş. Gidelim. Gidelim. Şöyle. Ruh çanımıza doğru. Hadi bakayım onu açalım.
Oo, biri açmış kaçmış gitmiş. Bu nasıl iş ya, biz açtık. Ya of of. Neyse arkadaşlar, gideceğiz gideceğiz mecburen. Baksana adam ortadan her şeyi sülüp silip süpürmüş. Oo bu ne bu ne, hayır hayır hayır. Olmaz, hayır hayır, kaç kaç kaç. Lan sen pusuyor musun? Kardeş ne yapıyorsun? Vallahi ya pusulur mu? Allah. Kardeş ortayı da aldım. M G P doksan çıkmış, belli oldu zaten, P doksan veriyor ya oyun oradan. Ona bir şey yapmam lazım, o göstermiyor da. Kardeş sen pusuyorsun ya vallahi. Aha. Böyle seni alalım. Adam tek tek sıkıyor. Adam tek tek sıkıyor. Helal olsun. Adam işi biliyor. Dedim solda bir araba var. Bu normal değil. Normalde adam... Bir dakika şuradan bir bakamaz mıyım? Ayağımdan. Ayağımdan görüyor ki. Ayağımdan görüyor. Cam basacağım hemen. Oha. Arkadaşlar ölebilirmişiz. Çünkü adam iyi oynuyor. Kardeş. Bir dakika. Sana bir şey yapmam lazım. Şöyle bir şey mi yapsak arkadaşlar? Ee, bir dakika. Şimdi. Sıkmıyor. Şöyle bir şey denedim. Arkadaşlar biz buna ne yapalım söyleyeyim mi? Şimdi koşuyorum. Oo, heh. Sıkma. Tamam hadi. Oh tamam, yırttık arkadaşlar, yırttık. Bu taktiği aklımda duruyordu. Planlamıştım az önce orada. İyi oldu buraya geçmemiz. O bize bomba atabilir daha kolay. Biz ona zor atabiliriz. Çalının üstünden dolayı arkadaşlar. Hatta bir tane deneyeyim. Lan bırakmadı oyun. Ya oyun bırakmadı. Yemin ediyorum bırakmadı. Attı zannettim, atmadı. Bir dakika. Seni bir almam lazım. Tamam bak. Kardeş bu Burak piki. Nasıl desem? Bir dakika, P doksan almamış bu. Burak piki denir. Şimdi sana bir tane bomba deneyeceğim. Gider mi? Gitti. Heh, bak dediğim bu işte, gitmedi. Gitmiyor. Baksanıza. O zaman ne yapacağız sana? Sana bir şey yapmamız lazım. Aslında şu sağ taraftaki çat, çatıya çıkarsam aslında orada yapabiliriz.
Şimdi arkadaşlar biz oraya bir çıksak nasıl olur? Aklımda planlıyorum da. Kardeş. Ee, yapıyorum lan. Hadi. Hadi hadi hadi. Tamam. Çok güzel. Kardeş açıkta kalın. Şimdi sana bir tane bombamı yapıştırabilirim. Artık atmak daha kolay. Al bakayım şunu. Ne canın çok az. Canım bir. Canım bir oğlum. Şunu bir al. Şu al. Ona, o da olmaz mı? Bir dakika. Aha. Canı biraz daha gitti. Bombanın etkisiyle de gitmişti. Şunu al bakayım. Çok güzel. Lan adam molotofun içinden geçti. Bak kardeş beni buna zor... Oo bir dakika. Beni buna zorlama kardeş. Sana bir tane güzelinden bir bombamızı şöyle yapıştıralım. Bak tam çarptırmalı. Kardeş iyi izle. Şak. Heh, tamam. Gel bakayım gel gel. Kardeş sen öyle pusulur mu ya vallahi? Öyle pusulur mu? Gel bakayım alayım seni. Şöyle tamam. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu eve geldim. En iyi bura gibi görünüyordu da. İnşallah alanı buraya verir. Şöyle inşallah bu maç win alabiliriz arkadaşlar. Çünkü çok güzel dedim de. Bir dakika adam var. Nerede? Bir dakika birileri geldi. Onlar kim? Seni bir alalım o zaman. Tamam çok güzel. Onu da almam lazım. Gel bakayım. Hayır. Ya oğlum yapma ya. Çok güzel gelmiştim. Bir dakika. Kalkarım. Ben kalkarım. Direkt sol çatıya uçacağım. Uç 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 uç. Ya of of çok güzeldi ya maç. Vallahi güzeldi ya. yirmi kill otuz sekiz kişilik bir hasar ve ana silahımız M dört olmuş. Vallahi arkadaşlar mükemmel bir maçtı da o adamlar nereden çıktı bilmiyorum. Son üç kişi kalmış zaten. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizler hemen bir like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ben de arkadaşlar sizler hemen bir like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bir de bir zili bir de yirmi kill otuz sekiz kişilik bir hasar ve ana silahımız M dört olmuş arkadaşlar. Vallahi mükemmel maçtı da o adamlar öldüğüm kötü oldu da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizler hemen bir like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bir de zili açarsanız çok sevinirim. Sağda solda iki tane video var. O da onları da izlerseniz çok mükemmel olur arkadaşlar. Konuşmayı unuttum ya. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.